Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile One Man Squad bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Erangel'dayım. Yine şatoya iniş yaptım ve çok güzel indik abi. M dört de buldum. Bayağı gelen var. Bu güzel atlayışı hemen avantaja çevirmem gerekiyor. Yakında birileri var. Bak bak. Daha yeni geliyor bak. Oraya değil buraya zıplaman lazım. Bak. S L R bulmuş. Oha. Hep benim mi kilimi çalacaklar? Biraz da ben çalayım. Lan şarjör tam zamanında bitti. Gayet güzel. Böyle ağaçtan armut toplar gibi topladık arkadaşlar. Bu tarafta bir mevzular var. Şu aşamada birazcık sakin oynamakta fayda var. Bir tane daha çaldım lan son anda. Abi yalnız bayağı bir gelen olmuş. Onu kaptırmayalım. Çok gelen olmuş arkadaşlar. Ortalık hala daha yanıyor yani. E sen nereye kaçıyorsun ya? Seri son duanı et. Bak çok seri. Biraz hızlı. Biraz hızlı evet. E, evet bitmedi mi? Ha, hadi. Yani ortalık karışmış, hala bir akıl oyunları falan yapıyor ya. Böyle kanguru gibi zıplarsan alırım aklını. Havada. Bu güzel temizledik. En yakın arkadaşlarımdan biriyle tanış. Beril. O ne lan? Bu ne? Bu da bonus galiba. Bir alana bir bedava. <laughs> Biri atladı. Burada biri var hoplayıp zıplıyor. Oğlum bak tarihi eser bak. Tarihi yapı. İçinde hoplayıp zıplanmasın. Zarar görebilir. Yakaladım seni. Sanat düşmanı. Oo, o kayalıklar, kayalıklar dolu. Artık karı alalım ya. Artık karı alalım. Bir tane. Bu ne oğlum? Ne oluyor oğlum? Çok güzel kill arkadaşlar. Yani kill sayımız güzel. Güzel de araklıyoruz böyle. Bir iki tane, üç beş tane çaldık da. Abi şurada bir M yirmi dört vardı. Onu alırsam güzel olacak. Lan yıkılma lan. Sen tarihi yapısın oğlum. Yüzlerce yıl dayandın. Biz bir şey unuttuk diye mi? Bak. Neyse sorun yok. Karla da oynarız. Evet arkadaşlar. on numara giriş yaptık abi. Gayet güzel dip köşe temizlik yaptık. Kill sayımız çok iyi. on üç killimiz var. Birincilikte de taçlandırmaya çalışacağım yani bu girişi. E, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Elimden geleni yapacağım. Lan bir yukarıdaki loot'a bak, bir şuraya bak ya.
Bu nedir ya? Alttan inip eşeğe binmiş gibi hissediyorum kendimi. O ne? Lan yapay zeka mısın, bot musun? Nesin? Sinsi sinsi geliyor, bir de kamyonun arkasına cover falan alıyor. Bunları çok geliştirdiler ha. Bu yeni sürüm arkadaşlar bu. Burada ne oluyor lan? Bak numara yapmayın oğlum. Abi sanki video yanacakmış gibi bir his var içimde. İki ihtimal var. Ya iki tane bot kendi arasında çatışıyor ya da manyak takımın biri ekip olarak bot taklidi yapıyor. Evet, galiba iki tane bot. Maçın bundan sonraki bölümünde biraz daha dikkatli ve temkinli oynayacağım arkadaşlar. Ha, yer yer yine try hard deneriz ama yani güzel giriş yaptık. Parçaladık. Kill sayımız da iyi. Altımda Tesla, sen ne diyorsun Kesla? Bunu yorumlarda görmüştüm arkadaşlar. Şimdi şu yukarıdaki adalar biraz sonra yok olacak. Oradan aşağıya inmek zorunda kalanlar olacak. Burada hem bir gazozumuzu içelim hem de biraz bekleyelim bakalım. Evet, ortalık sakin. Bir gelen giden yok. Yukarıdan da atlayan yok henüz. Ama birazdan o yukarıdakiler aşağı inmek zorunda kalacak yani. Lan. Adam var. O beni gördü mü? Galiba görmedi. Oha, en az iki kişi. Bak bunlar var ya. üç de olabilir, dört de olabilir. En az üçler. Önden bir kişi tek gidiyor. Arkadan iki kişi geliyordu. En az üç var. Dördüncü de olabilir. O yüzden biraz şöyle bir akıl oyunları yapmamız gerekiyor. Bunları aslında arkalayabilirim diye düşünüyorum. Bir dakika. Arabaya şöyle arabayla ses vermeyelim abi. Oğlum ne tepeymiş ya. Bir türlü göremedim arkasını. Gitti mi bunlar? Bak bak tiplere bak oğlum. Piknik sezonu kapandı diyorum. Kış geldi bak. Hala yatıyorsunuz. Şu iki. Şu üç. Evet, dördüncüleri de varmış. Ama nerede? Ağaçta mı? Lan seç. Şu ağacı bir deneyelim. Geliyorum. Hepsi öldü. Leblebi tozu gibi hüplettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi akıl oyunları. Sessiz ve derinden üç. Abi bunlar piknik olayında çağ atlamışlar ya. Takım olarak piknik yapıyorlar. Yani çok piknikçi gördüm ama hani böyle takım olarak piknik yapan bir ekip ilk defa görüyorum.
Ya şöyle ya. Çek şunu da abicim, gayet güzel. Evet, dikkati elden bırakmıyoruz. Gayet güzel gidiyoruz. Havayı koklayarak devam ediyorum arkadaşlar. Oyunda aslında koku da olsa ya. Ne oluyor? Şu ağaçlarla biraz görüşü kapataraktan durdum. Oha, orada fena bir parti dönüyor. Bak parti yapıyorsunuz, beni hiç çağırmıyorsunuz ha. Ya bir, ya bir dur, ne adam ne kıvrak oynak çıktı ya. Tamam. Buraya girmem lazım. Yani buraya girmeyeceğim de nereye gireceğim? Yani bir durum varsa hemen erken müdahale, işini bitirelim buranın. Baksana abi, burada bayağı bir yaşanmışlıklar var ya. Lan bomba mı kalmadı? Orada bir airdrop falan da. Lan üç günlük dünya, lan üç günlük dünya, incitmeyin birbirinizi be. Bir kilimi çaldı adam. Evet arkadaşlar, bir vs bir. Gayet güzel bir maç oluyor. Bence beğeniyi hak eden bir maç oldu. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız her yeni videoda... Oha, A V M. Her yeni videoda bildirim alabilirsiniz. Güzel. Ha, bu arada bu akşam saat sekizde Nono Live'da canlı yayında olacağız. Çeşitli hediyeler ve U C çekilişleri olacak. Link videonun açıklama kısmında var. Oraya da hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Yani zıplıyor. Bu öpücük sana gelsin. Önce öpüyorum, sonra vuruyorum arkadaşlar izninizle. Dur bir daha öpelim. Tek. Aa, yabancıymış lan. Evet arkadaşlar, yirmi dört leş, bin altı yüz doksan altı hasar. Bence keyifli bir maçtı. Sizler de keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala abone değilseniz de tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Her yeni videoda bildirim alabilirsiniz. Bu arada bu akşam saat sekizde Nono Live'da canlı yayında olacağız. Çeşitli hediyeler ve U C çekilişleri olacak. Hepinizi Nono Live'a bekliyorum arkadaşlar. Link videonun açıklama kısmında var. Yorumlara da sabitlerim. İsterseniz bilgisayarınızın tarayıcısından girebilirsiniz ya da mobil cihazınıza tamamen ücretsiz bir şekilde Nono Live'ın uygulamasını yükleyerek de canlı yayınlara katılabilirsiniz. Arama çubuğuna kozmik karınca yazdığınızda direkt bana ulaşabilirsiniz. Akşam canlı yayında ya da sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.